Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben bugün yanımda Kuzey var. Dur lan vurma. Ay Kuzey demişim. Pardon, Efe var. Kit P yapacağız da. Ha tamam. Bu ne lan? Heh, gel çıktım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Öküz gibi kasıyor şu an. Heh. Aşırı kasıyor. Heh. La bir düzeliyor bir gidiyor. Birisiyle girdim ama. İnşallah sen desindir. Neden bu kadar kasıyor? Az bekle, bana vurma. Az bekle. Tamam. Lan! Orada olduğunu nereden biliyorum sen?
Helal.
Gel yanına. Hayır oğlum, sen başka birine vurup durdun. Öl var hemen. Arkadaşlar daha fazla kesin gelir. Like atın da. Al Kuzey, al Kuzey, al Kuzey.
Ya bana.
Pardon. İsmim Kuzey. Alamam.
Yani benim.
Evet, ben bir kere sana demiyordum. Ben Kuzey diyordum.
Emir.
Efendim.
Gel. Vur bana. Girdin mi?
Az bekle. Vurma. Şu görüş açısına habire ayarlamak zorunda mıyım ben ya? Neden bu kadar kasıyor ya?
Senin yanında çiğ köfte yiyor.
Galiba senin sesin duyulmuyor videoda. Sadece benim sesim duyuluyor arkadaşlar.
Olsun ya. Ben
Ben biraz mal gibi görünüyorum öyle. Böyle kendi kendime he tabii tabii filan.
bana vur, bana vur, bana vur.
Dur.
Aa! Buradayım, anladım. Ben sesim güzel geliyor mu? Emir beni bir kere aldım yok mu? Oo ikinci helal. Gel gel Emir bana vur.
Gel. İnşallah kasmaz yine ya.
Aa, jitter mı basıyorsun ha? He?
Evet. Mouse sesi gelmiyor mu?
Ya pislik jitter basıyormuş ya.
Mouse sesi gelmiyor mu?
Arkadaşlar öyle söylemiyoruz. Adam beni zıplattı ya.
Al nereye? Ve dur bir dakika. Bana gelme, vurma bana. Ses geliyor mu?
Geliyor. Mouse sesi geliyor.
Tamam.
Jitter basma bak.
Sesi duyuyor musun?
La jitter mı basıyorsun?
Shift tıka basmıyorum. Kendim parmağımla.
Jitter'a basmıyorsun değil mi tuşuna? Tamam. Hayır. Saldırı var. Ben şu ayarlarla bir daha oynayayım da. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Ay helal.
GG. Yine GG. Dur dur şu ayarları şey yapacağım. Ya alış bunları bu seferlik böyle yani. Öküz gibi kasıyor neredeyse. Ben hangi ayarları şey yapmam lazım, düşünmem lazım? Girdi. Sayıyı tahmin ediyorum. 30 artı 1. Benim uğurlu sayım. Her zaman önüme çıkan tek sayı o.
Lan kılıcı alamadım. Ah. İyi bir video olur inşallah ya.
Ya benim sesim gelmese de sıkıntı
Arkadaşlar şu Efe diyor ki benim sesim gelmese de önemli değil diyor. Belki de duyuyorsunuz, bilmiyorum. Ya geç şöyle bir olay var. Ben konuşmadığım zaman senin sesin geliyor. Sen konuştuğun ben konuştuğum zaman senin sesin gelmiyor. İkisi aynı anda gelmiyor. Onu çözmeyi planlıyorum. İnşallah çözebilirim. İyi geliyor. Şu anda öyle bir kasıyor ki etrafı kılıç sallıyor. Heh, şu an azıcık daha az kasıyor. Zaten habire onunla oynuyor. Tamam, full kısıyorum. 2 zaten şu an. Full yani. Kısık. Bak şu an hiç kasmıyor mesela. Tabi birazdan kasabilir. Oo. Gel buraya. Gel. GG. Ana. Dur bakayım video kaçıncı dakikada. Atalım ya, atalım. El falan atalım. Az bekle, şu mesafe şeyle oynuyor. Ne? Gırr diye hafifçe böyle çok tıklama geliyor. Öküz gibi bir ses gelmiyor yani. Yani beni rahatsız etmiyor, az dur vurma. Niye bu kadar şey ya? Şey, kare hızı var ya hani, kare hızı. Dur vurma. Onu düşürdüm, bir şey olur mu? Az dur vurma. Dur.
koymayacağım.
Aynen. Kasmak la çok.
Bir lag var ki.
Aynen.
Yolda zaten. Yani
Oğlum benim internetim güzeldi. Başka yani.
videoyu.
Ben bitirmedim. Tamam, ben de bitiriyorum. Yetişmez. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.